Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda bilgisayar hilelerine göz atacağız. Kısa yol tuşları, bilinmeyen özellikler ve sizi gerçekten heyecanlandıracak şeylere hep beraber bakacağız. Umarım hoşunuza giden şeyler olacaktır. Abone değilseniz olursanız harika olur. Hemen videoya geçeyim. Videonun ortalarında da baktığınız video güzel sarıyor. Bir like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Lütfen şu videolara yorum yazın artık. Pervane ile keserim boğazımı. Videoda görüşürüz kader mahkumları. İlk olarak diyelim bir sekme açık ve bu sekmeyi siz bir anda aşağı indirmek istiyorsunuz. Birinin görmesini istemiyorsunuz. Burada yapacağınız işlem bir sekme değil, tüm sekmeler hangisi olursa olsun Windows tuşuyla D tuşuna birlikte basmak direkt tüm sekmeleri aşağı alacaktır. İstenmeyen şeylerin görülmesinden bir tuşla iki tuşla kurtulabileceksiniz. Ya da diyelim internet tarayıcısındasınız. Burada hemen farklı bir sekme açmak istiyorsunuz. CTRL T'ye basarak direkt yeni bir sekme açabilirsiniz. Örneğin YouTube'dasınız ve CTRL T'ye basıp hemen yeni bir sekme açıp Google'a veya istediğiniz yere girebilirsiniz. Hepimiz Google'dan resim arayıp indirmişizdir. Şimdi hemen bir bakalım. Benim bakalım hatta resmim var mı Google'dan? Girdikten sonra normalde biz resmi nasıl indiririz? Resim bu diyelim. Sağ tıklıyoruz. Resmi farklı kaydet deyip masa üstüne kaydediyoruz değil mi? Daha kolay yolu var. Alt tuşuna basılı tutup sadece resmin üzerine bir kere tıklıyoruz. Kendi URL'siyle resmi indirebileceğiz. Mesela diyelim size iki ekran lazım. Bir ekranda YouTube, bir ekranda da farklı bir şey olsun. Diyelim bir yazı yazıyorsunuz. Bir metniniz olacak. Buradaki yazıların neye yaradığını da birazdan göreceksiniz. Yapmanız gereken buradayken örneğin bunu açtınız. Windows tuşuna bastıktan sonra sol tarafa basarsanız bu sola gelir. Daha sonra şunu şuraya açarsanız iki ekranı aynı anda kullanabilirsiniz. Bir makale, bir metin falan bir şey yazıyorsanız buradan bakıp buraya aktarabilirsiniz. İki ekranı tek ekranda kullanabilirsiniz. Ve bakın size güzel bir özellik göstereceğim. Şimdi diyelim bunlar arka arkaya açık dosyalarımız. Bir tane şu olsun, bir tane şu olsun. Şöyle küçültelim. Bir tane de normal klasörümüz olsun. Diğer klasörlerin gitmesini istiyorsanız şunu tutup soldan sağa doğru titreterek diğerlerini yok edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsi gitti. Tekrar aynı şekilde onları geri getirebilirsiniz. Onu da aynı şekilde şöyle sallayarak bunları geri getirebilirsiniz. İlginç bir özellik, hoşuma gitti, deneyebilirsiniz. Mesela size daha güzel bir özellik göstereyim. Normalde print and screen'e basarak ekran görüntüsü alırız. Bunun daha güzel bir yöntemi var, hem de ayrıntılı. Windows, Shift ve S tuşuna bastığımızda bize bir panel açılır. Dilerseniz ekranda oluşturmak istediğiniz bir yeri direkt şu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Windows, Shift ve S'ye basıyoruz. Dilerseniz belli bir bölgeyi çizerek kırpabilirsiniz. Örneğin şöyle. Bunların hepsi ekran görüntüsü olarak kaydediliyor. Dilerseniz belli bir bölgeyi, dilerseniz tüm ekranı, dilerseniz Tek pencereyi kaydedebilirsiniz. Bence güzel bir özellik. Böylelikle ekran görüntülerinizi daha iyi alabilirsiniz. Bir de aynısının ekran kaydı versiyonu var. Bu da Windows Game ile yapılıyor. Yapmanız gereken Windows tuşu ve G'ye bastığınızda şu şekilde bir oyun paneli açılacaktır. Buraya geldiğimizde ekran görüntülerimizi direkt bilgisayar üzerinden alabileceğiz. Gördüğünüz gibi yakala var. Yakalaya tıkladıktan sonra şuradaki kırmızıya basarsanız, yani kayıt tuşuna basarsanız ekran görüntülerinizi hiçbir program olmadan Windows üzerinden alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bunlar anlattığım hileler, güzel özellikler ama bilgisayarınızı hızlandırmak, bilgisayarla ilgili daha ilginç, daha güzel, daha işe yarar. Bunlar biraz eğlence. Daha işe yarar videolar istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım bilgisayar hızlandırma ve internet hızlandırma videolarını izleyebilirsiniz. Onları şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Onlara da göz atabilirsiniz. Şimdi diyelim YouTube'da bir videoya yorum yazacaksınız. Örneğin şöyle kanala gelelim, bir tane videoya yanıt vereceğiz ya da bir emoji kullanmamız gerekiyor. Normalde bilgisayardan bulmak zor, farklı yerlerden kopyalayabiliyoruz. Onun için herhangi bir videoya, herhangi bir yere giriyoruz. Girdikten sonra aşağı inelim, buradan bir yorum yazalım. Yorumlar bölümüne geldikten sonra basmamız gereken iki tuş var. Windows ve nokta. Bunlara bastıktan sonra şu şekilde emoji ekranımız açılır. Dilediğimiz gibi emojileri şöyle kullanabiliriz. Dilerseniz siz de benim videomun altına bunu deneyerek yorum atabilirsiniz. Telefondan izliyorsanız da telefondan bir kalp emojinizi veya çok güzel videolar çekiyorsun, harika, nezih bir insansın gibi yorumlarınızı alabilirim. Veya biraz gizli işlere göz atalım. Herhangi bir klasörünüz var. Sağ tıklıyoruz. Özellikler bölümüne girdikten sonra alt taraftan öz niteliklerden gelişmiş bölümüne basıyoruz. Buradan veriyi korumak için içeriği şifreleye bastığımızda klasörümüzün etrafında alt dosyaları da dilerseniz şifreleyebilirsiniz. Yalnızca bu klasöre uygula diyorum. Tamam dedikten sonra şurada gördüğünüz gibi bir kilit çıkıyor. Bu kilit şifre ile kontrol edilebiliyor. Yani ben şu an bu bilgisayarda kendi Windows hesabımla oturum açtığım için girebiliyorum. Siz şifrede koyabiliyorsunuz. Onun için tekrar tıklayıp özellikler bölümüne geliyorsunuz. Gelişmişten ayrıntılar bölümüne. Bakın burada parmak izi sertifikası ve sertifikalar var. Eğer Windows hesabınızda oturum açmadıysanız bunları şifreye de çevirebiliyorsunuz. Veya diyelim herhangi bir dosyayı gizlemek istiyorsunuz. Dosyaya girdikten sonra bu bölümden dosyanın üzerine sağ tıklıyoruz. Özellikler bölümüne geldikten sonra gizli diyoruz ve şu şekilde şunu kaldırdıktan sonra uygula ve yalnızca bu klasöre uygula dersek gördüğünüz gibi bu dosya yok olacak. Şimdi size güzel değişik bir özellik göstereceğim. Kaydırarak bilgisayarı kapatma, bu nasıl oluyor? Sağ tıklıyoruz. Yeni deyip şu şekilde bir kısa yol açıyoruz. Kısa yola bunu yazdıktan sonra sonraki diyoruz ve buraya dilerseniz herhangi bir ad verebilirsiniz. Şuraya bastıktan sonra şu şekilde bir kısa yolumuz oluşuyor. Şunun üzerine iki defa bastığımızda bilgisayarı kapatmak için kaydırın diyoruz. Eğer biz bunu aşağı kaydırırsak bilgisayarımız kapanacaktır. Siz de bu şekilde bilgisayarınızda bir özelleştirme yapabilirsiniz. Gelelim bilgisayarda God Mode nasıl açılır onu öğrenelim. Bunun için de bir klasör oluşturmamız gerekiyor.
Sağa tıkladıktan sonra bir klasör oluşturuyoruz ve klasörün ismini ikinci vereceğim kodu kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. God mode olan. Onu da şuradan hep birlikte görelim. Şuraya kadar alıyorsunuz ve klasörün F2 ile ismini değiştirip enter'lıyorsunuz. Gördüğünüz gibi simgesi değişti. Bu God Mode ne işe yarıyor? Buradan bilgisayarınızın tüm ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Bilmediğiniz şeylerle oynamamanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi sürücüler, ekran kolaylıkları, güvenlik vesaire bilgisayarla alakalı ayarlarınızın hepsini buradan kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi bilmediğinizle lütfen oynamayın. Bilgisayarınızı bozmayın. Ve gelelim benim en sevdiğim özelliklerden birine. Örneğin Photoshop'un üzerine sağ tıklayıp özellikler dedikten sonra bakın burada kısa yol tuşu diye bir seçenek var. Buraya buradan CTRL Y olarak belirlersem CTRL Alt Y'ye bastığımda otomatikman Photoshop açılacaktır. Deneyelim. CTRL Alt Y'ye basıyorum ve gördüğünüz gibi Photoshop açılıyor. Bence gerçekten hayatınızı kolaylaştırabilecek bir kısa yol deneyimi olmuştur bu. Ve gelelim faremizin imlecinin görüntüsünü değiştirmeye. Arama kısmına gelip fare yazıyoruz. Fare ayarları bölümüne giriyoruz. Aşağı inip fare imleç ve boyutunu ayarla diyoruz. Buradan dilerseniz farenizi kocaman <laughs> yapabilirsiniz. Dilerseniz bir görme probleminiz vesaire varsa farenin rengini şu şekilde veya şu şekilde şuradan dilediğiniz bir renge değiştirebilirsiniz. Dilerseniz şuna basıp herhangi hoşunuza giden, diyelim bilgisayarınızı özelleştirmek istiyorsunuz. Herhangi bir rengi şu şekilde seçip farenizin rengini belirleyip boyutunu belirleyip bu şekilde kullanabilirsiniz. Bence gayet güzel bir özellik. Anlatacağım özellikler bunlardı. Umarım işinize yarayan özellikler vardır. Siz de bunun gibi kısa yol tuşları veya özellikler biliyorsanız yoruma yazmayı unutmayın ki ben de faydalanabileyim. Sizden yeni bir şeyler öğrenebileyim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız harika olur ve bu güzel videolardan gerçekten kanalımda işinize yarayacak çok video var. Bunlardan haberdar olmak için bildirimleri açıp şu zile, alttaki zile tıklarsanız videolardan herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kader mahkumları.